Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem ikinci Türk Dili ve Edebiyatı yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Yazılı sorularımızın tamamı klasik sorulardan oluşmaktadır ve tamamı aynı zamanda yüzde yüz M E B müfredatına uygun sorulardır arkadaşlar. Bu soruları Yazılı Deposu adındaki Yazılı Hazır Mısın kanalına ait olan kitabımızdan derledik arkadaşlar. Bizim bir hayalimizi çok şükür ki gerçekleştirdik. Kitabımızı işler şubelerinden veyahut da kitapişler nokta com adresinden satın alabilirsiniz. Daha fazla soru çözmek istiyorsanız da yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Yukarıdaki makale parçasında kullanılan anlatım biçimleri ile düşünceyi geliştirme yollarını belirleyiniz denilmektedir. Anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarına bakacağız. Hemen okuyalım metnimizi. Sosyal bilimciler tarafından bin dokuz yüz seksen bir iki bin yılları arasında dünyaya gelen kuşak Y kuşağı olarak tanımlanmakta ve ülkemiz nüfusunun da yüzde yirmi beşini oluşturmaktadırlar. Özgürlüklerine düşkün, teknolojiye tutkun bu yeni kuşak, otoriteye meydan okumayı seven, ailelerini de patronu da sorgulayan bireylerden oluşmaktadır. Sadık değiller, hızlı düşünebiliyorlar, yavaş ya da kıtlık görmedikleri için, pardon, savaş ya da kıtlık görmedikleri için yoksunluk nedir bilmiyorlar. Kendilerini seviyor, kendilerine güveniyor ve değer veriyorlar. Y kuşağı kavramının aslı İngilizce Gen Y'den gelmektedir. Açılımı ise Generation Youth yani genç nesil anlamına geliyor. Buna göre bu metindeki anlatım biçimlerini ve düşünce gelişme yollarını bulacağız. Şimdi anlatım için nasıl bir anlatım diyebiliriz? Anlatım için tabii ki de açıklayıcı bir anlatım diyebiliriz. Çünkü bakın bu bin dokuz yüz seksen bir iki bin yıl arasında dünyaya gelen kuşağı Y kuşağı denilmekte, tanımlanmakta. Yani Y kuşağını burada açıklıyor aslında. Ülkemizde nüfusu yüzde yirmi beşini kaplamaktaymış. Yani burada da bize bilgiler veriyor. Bunlar açıklayıcı anlamında bir bilgilerdir. O yüzden anlatım biçimi için açıklayıcı anlatım diyebiliriz. Açıklayıcı anlatım kullanılmıştır diyebiliriz. Düşünceyi geliştirme yollarından da tabii ki de sayısal verilerden yararlanma kullanılabilir. Burada yıllar verilmiştir. Burada yüzdelik dilim verilmiştir. Bir araştırma söz konusudur. Burada da düşünce geliştirme yolları için sayısal verilerden yararlanma diyebiliriz. Sayısal verilerden yararlanma. Bu da gene oldukça önemli bir anlatım, pardon, düşünce geliştirme yolumuzdur. Bunu da bilmekte fayda var arkadaşlar. Olduğu sorularda oldukça görülüyor. İşte burada yüzde görürseniz, kesirli sayılar görürseniz vesaire sayısal verilerden yararlanıldığını söyleyebilirsiniz. İkinci sorumuza geçelim. Birincisi Namık Kemal'in Murabbasından, ikincisi Cenab Şahabettin'in Elhan-ı Alınan bu iki şiire bakarak Tanzimat birinci dönem ile Servet-i Fünun şiirini karşılaştırınız denilmekte. Hemen okuyalım arkadaşlar. Memleket bitti yine bitmedi hala sen ben. Bize bu hal ile bizden büyük olmaz düşmen. Desti adadayız Allah için ey heli vatan. Yetişir terk edelim gayri hev, heva vü hevesi denilmekte. Bu birinci şiirimiz arkadaşlar Namık Kemal'in murabbasından alınmakta ve dönemi neydi? Tanzimat'tı arkadaşlar. Hatta Tanzimat şeklinde yazalım. Tanzimat döneminde yazılmış. İkincisi neydi? Cenab-ı Şahabettin'in Elhan Şitası, o da Servet-i Fünun döneminde yazılmıştır. Onu da şuraya iliştirelim. Servet-i Fünun şeklinde arkadaşlar bunu e, belirtmiş olalım arkadaşlar. Sonra bunu da okuyalım. Destinde ise mayı şita tüde tüdedir. Belgi semen nehanı kübeter. Sehabı ter. Dök ey sema revan tabiyat günedir. Haki siyahın üstüne şafi süküfeler. Gördüğünüz gibi hani günümüz Türkçesiyle yazılmadığını buradan da anlayabiliyoruz. O zaman ikisini karşılaştıracak olursak ilki için, yani Tanzimat dönemi e, şiiri için arkadaşlar ne diyebiliriz? Eski biçimler sürdürülmüştür. Toplumsal konular işlenmiştir diyebiliriz. Eski biçimler sürdürülmüştür. Sürdürülmüştür diyebiliriz. Gördüğünüz gibi mesela bak desti adadayız gibi, eh, ehli vatan, bu gibi ifadeler arkadaşlar yani günümüz Türkçesine uymamaktadır. O yüzden eski biçimlerin burada sürdürüldüğünü söyleyebiliriz. Toplumsal konuların işlendiğini görebiliriz. Memleket konusu, ise memleket bittiğine bitmedik hala sen ben gibi ifadeler gene toplumsal konuların işlendiğini bize gösterecektir. Toplumsal konular burada işlenmiştir arkadaşlar. Onun haricinde dilinin sade olduğunu söyleyebiliriz. Sade dil, yani günümüz Türkçesiyle anlayabiliyoruz ne dediğini. Sade dil kullanılmıştır diyebiliriz. Ne için? Tanzimat dönemi şiiri için. Hemen ikincisine baktığımızda Servet-i Fünun şiiri için ve buradaki şiirimize bakarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Eski kalıplar yıkılmıştır. Bireysel konular işlenmiş ve daha ağır bir dilin olduğunu söyleyebiliriz. Yani günümüz Türkçesiyle bu dili anlayamıyoruz. Daha ağır bir dil olduğunu söyleyebiliriz. Eski kalıplar yıkılmıştır. Eski kalıplar yıkılmıştır diyebiliriz. Bir değişim söz konusudur. Bireysel konular, bireysel konular işlenmiştir ve ağır bir dil söz konusudur. Ağır bir dil kullanılmıştır.
diyebiliriz. Burayı da bu şekilde söyleyelim. İkisinin farkı oldukça önemli arkadaşlar. Yine buraya e, güzel bir şekilde dinlediyseniz soru kaçırmazsınız. üçe baktığımızda Recaizade Mahmut Ekrem'in zerrattan yani zerreden şumusa, güneşe kadar her şey, e, her güzel şey şiirdir sözünü ikinci dönem Tanzimat şiirinin tema konu tercihine etkisini açıklayınız denilmekte. Yani burada e, Recaizade Mahmut Ekrem diyor ki güzel olan herhangi bir şey şiirin konusu olabilir deniliyor. O zaman bunun için ikinci dönem Tanzimat'taki e, şiirin tema konu tercihine etkisini söyleyecek olursak ne diyebiliriz? Şiirin konusunu genişletme, bireysel temalara yönelme doğrultusunda ilerlediğini söyleyebiliriz. Şiirin konusunu genişletme ve bireysel konulara bireysel konulara ağırlık verilmesi şeklinde söyleyelim. Yani her güzel şeyden bir şiir ortaya çıkabilir denilerek şiirin aslında konusu dediğimiz gibi genişlemiştir. Genişlemesiyle beraber içine bireysel konularda girmektedir. İşte aşk olur. Yani bireye göre güzel olabilen, güzel gelen herhangi bir şey şiirin konusu olabilir denilmiştir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda devam ettik. Fecrati topluluğun amaçlarını dikkate alarak Fecrati edebiyatının ortaya çıkmasında edebiyatımızın gelişimiyle ilgili hangi alanlarda boşluk ihtiyaç gör- görüldüğünü açıklayınız denilmekte. Burası için ne diyebiliriz? Öncelikle halka sanat bilinci aşılamak istenilmiştir. Yani aşılama eksikliği söz konusudur. İhtiyaç görülmüştür bu hususta. Sonra kütüphaneler kurma ihtiyacı görülmüştür. Dünya edebiyatı ile etkileşim, yetenekli sanatçıları ortaya çıkarma boşluğunun ihtiyacının görüldüğünü e, söyleyebiliriz arkadaşlar. Söyleyelim, halka sanat bilinci aşılanması, halka sanat bilinci aşılama ihtiyacı görülmüştür. Hani halk sanatla ilgili olmadığından dolayı Fecrati toplumun amaçlarını dikkate alarak Fecrati ile beraber ortaya çıkmasın, ortaya çıkan edebiyatımızın gelişimi ile ilgili bu boşluklarda e, ki ihtiyaçların ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Yani halk sanattan anlamıyor. O halka bir sanat bilinci oluşturulmak istenmekte. Kütüphaneler kurulmak istenilmekte. Bu da bir ihtiyaç. Kütüphaneler kurulması. Bu da bir ihtiyaç olacaktır o dönem insanı için. Dünya edebiyatı ile etkileşim. Dünya edebiyatı ile etkileşim. Gene o da önemlidir arkadaşlar. Yani çevredeki, dünyadaki haberleri, edebiyatı takip etmek o dönem için bir boşluk oluşturmaktadır. Yetenekli sanatçıları ortaya çıkarmayı da bir ihtiyaç, boşluk olarak söyleyebiliriz. Ee, yetenekli sanatçıları Ortaya çıkarma. Bu da gene e, Fecr-i Ati topluluğunun e, topluluğuyla ilgili edebiyatımızın gelişimi için bir boşluk olarak söylenebilir arkadaşlar. Bunları da gene bir kenara yazmanızda fayda var diyebilirim. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bunları yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Beşinci sorumuza devam edelim. Yukarıdaki dizelerden yola çıkarak Mehmet Akif Ersoy'un şiir anlayışının özelliklerini açıklayınız deniliyor. Okuyalım. Şimdi anlat bakalım, neydi senin hastalığın? Nezle oldun sanırım çünkü bu kış pek salgın. Mehmet Ağa'nın evi akmış, onu aktarmak için dama çıktım, soğuk aldım, oluyor on beş gün. Ne işin var kiremitlerde, as ersem desene ihtiyarlık mı denir, şaşkınım oğlum bu sene. Hadi aktarmayayım, kim getirir ekmeğimi, oturup kör gibi namerde el açmak iyi mi? Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası deniliyor. Burada Mehmet Akif Ersoy'un şiir anlayışı ve özellikleri için nasıl bir yorumda bulunabiliriz arkadaşlar? Şöyle diyebiliriz. Olay örgüsünün olduğunu, bir öğreticiliğin olduğunu ve gerçekçiliğin burada işlendiğini söyleyebiliriz. Hemen yazalım. Olay örgüsü. Olay örgüsü var bir kere. Yani olaylar sanki bir hikaye gibi anlatılmaktadır. Hani o şekilde size söyleyebiliriz. Bir hikaye, hani aklınızda bir olay örgüsü oluştu arkadaşlar. İşte burada Mehmet Ağa'nın e, evi akıyor, onu e, aktarmaya çıkıyor, tamir etmeye çıkıyor, dama çıkıyor, soğuk alıyor, hasta oluyor. Yani gördüğünüz gibi bir olaylar zinciri, olaylar örgüsü söz konusu. Sonra öğreticilik söz konusu. Öğreticilik de buradan bahsedilebilir arkadaşlar. Gerçekçilik aynı şekilde. Gerçekçilik. Yani burada anladığı, anlaşıldığı gibi Mehmet Akif Ersoy'un başından geçen bir olay anlatılmıştır. Yani gerçeklik e, olarak gerçek olabilecek olaylardan bahsedildiği için burada gerçekçilik söz konusudur diyebiliriz. Sonra ne diyebiliriz arkadaşlar? Eleştiri, bir eleştiri e, tarzında olduğunu söyleyebiliriz. Günlük dilin kullanıldığını söyleyebiliriz. Onu yazalım hatta. Günlük dil. Yani sade bir dil de yazabilirsiniz. Yani anlayabiliyoruz aslında. Önce, önceden yazılmış bir e, ifadeyi gördüğünüz gibi anlayabiliyoruz. Tabii bazı e, Farsça sözcüklerimiz var. Arapça, Farsça sözcüklerimiz var. O yüzden Arapça, Farsça sözcüklerinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Arapça, Farsça sözcük kullanımı da gene buraya söylenebilecek, Mehmet Akif'in şiir anlayışı için denilebilecek yorumlardır diyebiliriz. Ve altıncı sorumuza geçelim. Aşağıdaki kısa cevaplı soruları karşısına cevaplarını yazınız deniliyor. Türk Edebiyatı'nda ilk makale hangisidir? İlkler önemlidir. Buradaki sorularımız önemli arkadaşlar. Burada direkt, buradaki sorular direkt karşınıza çıkabilir. O yüzden bu altıncı soruya dikkat edin derim. Edebiyatımızdaki ilk makale Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi olacaktır.
Tercümanı Ahval diyebiliriz arkadaşlar. Oldukça önemli. İlk makale Tercümanı Ahval. Şehriyar ile Bahtiyar Vahapzade hangi ülke edebiyatı sanatçılarıdır? Hangi sanatçılardır? Hangi ülkeye aitlerdir? Azerbaycan'a aittir arkadaşlar. Buraya da Azerbaycan yazalım. Vatan şiiri olarak tanınan Tanzimat sanatçısı, pardon vatan şairi olarak tanınan Tanzimat sanatçısı kimdir? Önemlidir. Namık Kemal'dir arkadaşlar. Namık Kemal vatan e, şiirleri e, yazdığından dolayı vatan şairi olarak adlandırılmaktadır. E, tabii ki de onun şiirlerini hani en az bir kere okulda törenlerde, yirmi dokuz Ekim törenlerinde olur, işte e, yirmi üç Nisan törenlerinde olur. Kesinlikle dinlediğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Namık Kemal vatan şairi olarak bilinmektedir. Buraya ayrı bir yıldız atalım. Bu da önemlidir. Faruk Nafiz Çamlıbel'in de yer aldığı topluluğun adı nedir? Bu da Beş Hececiler topluluğudur arkadaşlar. Beş Hececiler. Gene Beş Hececiler'deki e, kişilerin isimleri de önemli. Bunlardan birisi de Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Bunu bilseniz yeterli olacak arkadaşlar. Yani diğerlerini de bilin tabii ki de. Edebiyatımızda şiir hakkında bazı mülahazalar adlı poetikayı kim yazmıştır? Ahmet Haşim yazmıştır. Burayı da hemen Ahmet Haşim şeklinde dolduralım arkadaşlar. Bu şekilde burayı da tamamladık ve sıra geldi yedinci sorumuza. Burada ne deniliyor? Aşağıdaki cümlelerde yüklemleri bulunuz deniliyor. on puanlık bir sorumuz burada veriliyor. Hedefim orayı kazanmak. Buradaki yüklemimiz nedir? Yüklemimiz arkadaşlar kazanmaktı. Kazanmak aslında nedir? Bir isimdir. Yani isim fiildir aslında. Kazanmak eki aldığı için kazanmak isim olmuştur. İsim fiildir yani. T eki alarak ek fiille beraber yüklem olduğunu söyleyebiliriz. B'de bülbül seslerinin doldurduğu şiirin bir gül bahçesindeyiz. Buradaki yüklemimiz nedir arkadaşlar? Buradaki yüklemimiz buradaki e, cümlenin tamamı olacaktır. Burada bir isim kullanılmış. Gördüğünüz gibi bülbül seslerinin doldurduğu şiirin bir gül bahçesindeyiz. Bir tamlama söz konusu ve tamlamalarda ayrılmadığı için ve genellikle zaten eğer yüklemimiz bir isimden oluşuyorsa, ek fiil o, e, alarak oluşuyorsa arkadaşlar e, o cümlemizde yüklem ögelerden oluşmaktadır diyebiliriz. Buradaki cümlemizde de tüm cümlenin kendisi bir yüklemdir. Nazlı nerededir şimdi? Buradaki yüklemimiz nerededir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi soru oluşturmuştur. Onu da işaretleyelim. Ben lisedeyken okul takımının kaptanıydım. Burada da yüklemimiz okul takımının kaptanıydım. Sadece kaptanıydım alamazsınız. Çünkü bu bir tamlama. Okul takımının kaptanı. Gördüğünüz gibi tamlama olduğu için, isim tamlaması olduğundan dolayı arkadaşlar e, burası için de yüklemimize ne diyebiliriz? Okul takımının kaptanıydım diyebiliriz.
E'ye geçtiğimizde elbette gidilecek geziydi herkesin heyecanlandığı şey. Buradaki yüklememizde gidilecek geziydi. Geziydi nasıl geziydi? Gidilecek geziydi. Burada bir sıfat tamlaması söz konusu. Tamlamalar birbirinden ayrılmadığı için yüklememiz de bu şekilde ögelerden oluşmaktadır diyebiliyoruz. sekize geçtik. Bu cümlesinde büyük harf kullanımının gerekçesini yazınız deniliyor. Ay dünyanın etrafındaki dönüşünü bir günde tamamlar. Buradaki yazılma gereksinimi gezegen isimleri büyük harfle başlayacağından dolayıdır. Gezegen isimleri büyük harfle başlar. Büyük harfle başlar arkadaşlar. Gezegen isimleri büyük harfle başlar. Ay, dünya bunlar özel isimdir. Gezegen isimleri olduklarından dolayı bazen bu dünyanın veya işte ayın başka gezegenlerin küçük harfle yazıldığını görebilirsiniz. Orada arkadaşlar şöyle oluyor. Bu farkı hemen şuraya not şeklinde size örneklerle açıklayayım. Çünkü önemlidir. Yani bu gezegen isimleri sadece gezegen anlamında kullanılırsa büyük harfle yazılırlar. Onun haricinde ben onu dünyalar kadar desem, dünyalar kadar seviyorum. Seviyorum dediğimde buradaki dünyanın gezegenle bir alakası kalmıyor. Dünyalar. Artık biz bir abartma yapıyoruz. Yani dünyalar büyüklük açısından bir abartma yapılıyor. O yüzden buradaki dünyalar sözcüğü nasıl yazılmalıdır? Tabii ki de küçük yazılmalıdır arkadaşlar. Çünkü gezegen anlamında değil. Eğer gezegen anlamında olursa buradaki olduğu gibi ay dünya etrafındaki dönüşü bir günde tamamlar. Mesela burada bir terim olarak, bir gezegen olarak kullanıldığı için büyük harfle yazılırken burada küçük harfle yazılır. Ona dikkat edelim. Dokuzuncu sorumuz bir noktalama işareti sorusu. Hemen okuyalım ve gerekli noktaları, noktalama işaretlerini koyalım. Yahya Kemal'in derslerinden fakültede hocamdı. Ayrıca eski şiirlerin lezzetini tattım deniliyor. Yahya Kemal'in derslerinden virgülü koyduktan sonra fakültede hocamdı. Aynı zamanda yine virgülü koyabiliriz. Ayrıca eski şiirlerin lezzetini tattım şeklinde e, yargımız bittiği için noktayı da koyalım. Galibi, Nedim'i, Baki'yi, Naili'yi ondan öğrendim dedikten sonra buraya bir ne açalım? Bir noktalı virgül açalım arkadaşlar. Karışmasın. Çünkü burada bakın virgüller kullanılıyor. Buradaki virgüllerle buradaki virgül e, aynı olamayacağından dolayı farklı ifade edildiği için buranın farkını anlatabilmek için noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. Üzerindeki asıl etkisi şiirlerindeki mükemmelliyet fikriyle e, dil güzelliğidir dediğimizde yargımız bitti ve noktayı koyarak bu şekilde tamamlamış olalım. Dokuzuncu sorumuz aynı zamanda bizim son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dediğimiz gibi Yazılı Deposu adındaki kitabımızı satın alabilirsiniz. Ayrıyeten de yazılı nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.